Türkiye Dışişleri Bakanı'na hiç kimse hadsizlik yapamaz. Ona yapılan hadsizlik Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine yapılmıştır ve o hadsizlere haddini bildirmek de devletin asli görevleri arasındadır. Yani ettikleri laf yanlarına kar olarak kalmamalıdır. Herkes yolun sonunu görebilmelidir. Kıymetli kardeşlerim, bu hususlarda Türkiye'nin tutumu net olmalıdır. P Y D Y P G'nin özerklik ya da devletleşme hedefine kesinlikle izin verilmemelidir ve verilmeyecektir. Orası Türkiye için kırmızı çizgidir. Türkiye milli güvenliğini hiçbir dış gücün onayına ihtiyaç duymadan kendi bağımsız iradesiyle koruyacak güce de sahiptir elhamdülillah. Ne Tel Aviv kartı, ne Washington dayatmaları bu milletin iradesini değiştiremeyecektir. Çünkü Türkiye'nin kaderi ne Kandil'de, ne Washington'da, ne İmralı'da, ne de Tel Aviv'de yazılır. Türkiye'nin kaderini ancak Yüce Allah ve yalnızca bu milletin iradesi çizer. Devletimizin siyaset ve güvenlik kurumlarının milletimizin hassasiyetleriyle tam uyum içinde hareket ederek şantaj politikalarına karşı bağımsız ve kararlı bir duruş sergileyeceklerine inancımız tamdır. Ama böyle bir tutum sergilenmezse Büyük Birlik Partisi buradadır ve sağlam durmaya devam edecektir.